Hepinize selam arkadaşlar, ben Grishen ve bu videoda sizlere ormanda doksan dokuz gecede elmas kodlarını göstereceğim arkadaşlar. Bedava nasıl elmas kazanırsınız çok hızlı bir şekilde bunları göstereceğim. Fakat videoyu kesinlikle başından sonuna kadar izlemeniz lazım arkadaşlar. Çünkü ara ara önemli bilgiler çok fazla vereceğim. Elmas kasma taktikleri de söyleyeceğim. Kolay kasma olacak arkadaşlar hepsi. Yani hiç uğraşmadan bu videoyu izlediğinizde baştan sonuna kadar izleyince kolay bir şekilde hem olan kodlarla, çalışan kodlarla hem de videoda vereceğim taktiklerle çok kolay bir şekilde elmas kazanabileceksiniz. Elmasınız olacak arkadaşlar. Hatta bayağı hızlı, bayağı iyi gelişeceksiniz yani. Sadece sonuna kadar iyi bir şekilde izleyin dostlar ve kesinlikle bu videoya şimdi like, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepsine kalp bırakıp cevap veriyorum. Her yoruma cevap veriyorum. Şimdi o zaman başlayalım. Arkadaşlar önce kodlardan başlayalım diyorum ben. Yani önce kodları kasalım. Şurada bakın, kod kısmını zaten açmayı biliyorsunuzdur artık. Buraya tıklıyoruz, kodlara geliyoruz. Buradan kodlarımızı gireceğiz arkadaşlar. Bu kodlar şöyleymiş arkadaşlar. Bu kodların hepsini girersek dört yüz elmasımız oluyormuş. Durum böyle. Ben bunu yabancı bir YouTube videosunda gördüm arkadaşlar. dört beş tane içerik araştırdım. Google'dan baktım. Biraz araştırma yaptım ve bu şekilde buldum. Bunların hepsini kullanınca toplam dört yüz elmasımız olacakmış. Güya öyle söylüyorlar. Açıkçası yani bana fazla geldi arkadaşlar. dört yüz elmas cidden nasıl kodlarla kasabileceğiz merak ediyorum. Onun için hepsini tek tek deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle ilk kodumuzu yazalım o zaman. Arkadaşlar kodların bazıları çalışmayabilirmiş bu arada. Allah Allah, niye öyle diyor ben de bilmiyorum. Şimdi ilk kodumuz The RAM yirmi beş. Arkadaşlar bu kodun bize tam tamına yirmi beş elmas vermesi gerekiyormuş. Bakalım. Evet, böyle bir kod yok diyor. İlk kodumuz çalışmadı arkadaşlar. Umutlu değildim. Bu koddan zaten umutlu değildim. Şimdi diğerini deneyeceğiz. Diğerini hemen deneyelim arkadaşlar. Şöyle gelelim tekrardan. Niye çıktıysam. Şöyle diğer kodu geliyoruz arkadaşlar. After party. Diğer kodumuz bu zaten. Bunu yani çoğu yerde duyduk, gördük, gönder diyoruz. Zaten kullanıldı diyor arkadaşlar bende şu anda. Bakın bak, rastgele bir şey yazayım. Yok diyor. Ama after party yazınca farklı bir yazı çıkıyor. Bakın dikkat edin. Bunu çevirebilirsiniz. Bu kod kullanıldı diyor. Ben bunu kullandım. Bu da on beş elmas ya da yirmi beş elmas olması lazım. Öyle bir şey verecek arkadaşlar size. on beş yirmi beş elmas bundan alabilirsiniz. İlk kodumuz zaten çalışmamıştı. Şu an yirmi beş elmas kazandık arkadaşlar. Kaldı dört tane falan kodumuz kaldı. Onları da deneyeceğiz arkadaşlar şimdi. Diğerleri büyük kodlar zaten. Büyük elmas vereceğiz söyleniyor. Onları deneyeceğiz şimdi. Ama denemeden önce şunu söylemek istiyorum. Kodlardan sonra da önemli, gerçekten çok önemli elmas kasma taktikleri söyleyeceğim sizlere. Çok hızlı bir şekilde, kolay bir şekilde kasabileceksiniz o taktiklerle. Yani kodlar bitince hemen kodlar bitti diye videoyu sakın kapatmayın arkadaşlar. Çok güzel taktikler vereceğim size. Efsane taktikler vereceğim. Şimdi üçüncü kodumuza devam edelim. Tabi devam etmeden önce şöyle sınıfları görelim. Bakalım mesela şimdi bu kodlar çalışırsa ne alabiliriz? Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar bu arada dört yüz elmas harbiden fazla ya. Hani düşünsenize, hem bu yeni geleni alabiliyoruz, hem poison zehir ustası alabiliyoruz, hem yani bunlara da bayağı az kalmış oluyor. Bunu alıyoruz, bunu alıyoruz falan filan. Bayağı şey alınıyor. dört yüz elmas açıkçası bana inandırıcı gelmedi arkadaşlar ya. Siz hani ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bence bilmiyorum, deneyeceğiz.
Olmazsa zaten kodlar yalan demektir arkadaşlar. Yani inanmayın hiçbir şekilde böyle kodlara. Bakalım, deneyelim. Diğer kodumuz arkadaşlar Party but New. Bu kod arkadaşlar parti ama yeni gibi bir şey demekmiş. Yani bu da kaç elmas veriyor biliyor musunuz? yüz yirmi beş elmas verdiği söyleniyor. Abi bir kod nasıl yüz yirmi beş elmas verebilir? Yani ben anlamıyorum. İnsanlar çok fazla uğraşıyor yüz yirmi beş elmas kasmak için. Denedim. Evet, çalışmadı tabii ki arkadaşlar. Yani yüz yirmi beş elmas, çünkü insanlar çok uğraşıyor bu kadar elmas kasmak için. O zaman ilk taktiğimizi verelim. Diğer kodu kullanmadan önce dostlar ilk elmas kasma taktiğini veriyorum sizlere. Şimdi arkadaşlar ilk taktiğimiz şu. Bu taktiği çok kişi bilmiyor arkadaşlar. Bakın şu, şu klas var ya, kumarbaz, bu sınıf arkadaşlar. Bu klası alıyorsunuz. Bunu aldığınızda ne oluyor biliyor musunuz? Açtığınız sandıklar yüzde elli iyi ya da yüzde elli kötü çıkıyor. Yani bu ne demek? Ya iyi ya kötü çıkar. Fakat şöyle bir avantajı da var bunun arkadaşlar. Sandık açtığında yüzde yirmi beş olasılıkla falan eğer bu iyi gelirse, iyi şans gelirse elmas çıkabiliyor. Yani sandıklardan çok kolay elmas çıkarma şansınız olabiliyor. İlk taktiğimiz bu arkadaşlar. Yani bu klası oynayıp elmas kasmanızı biraz hızlandırabilirsiniz. Şimdi diğer kodu deneyelim. Diğer kodu denedikten sonra bir taktik daha vereceğim sizlere. Bu kodumuzda arkadaşlar Ram Monster, pardon. Ram nasıl lan? Ram Monster yirmi beş altmış beş ve X. Bu arkadaşlar kodumuz. Yani bu da bana açıkçası yalan gibi geldi. Gönder dedik. Evet arkadaşlar bu da olmadı. Kodlar çalışmıyor yani. Gördüğünüz gibi sadece bir tane kod işe yaradı. Böyle videolara inanmayın arkadaşlar siz de yani. Kodlar demek ki hepsi yalan, çalışmayan şeyler. Gerçek kod olursa zaten az veriyor. Yani bunlara inanmayın arkadaşlar. Kod videoları tamamen yalandan ibaretmiş. Bu videoda onu gördük. Fakat elmas kasma taktiği ben size vermeye devam edeyim. Arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. İyi bir klas alıyorsunuz buradan. İyi bir klasınız yoksa da sorun değil ama iyi bir klasınız varsa çok avantajlı olur. Özellikle şöyle göstereyim. Mesela uzaylı olabilir arkadaşlar. Bu yeterli olur aslında. Kavgacı olabilir. Ondan sonra bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? İyi bir klas alıyorsunuz. İyi klasınız yoksa da oyuna girince direkt mızrak bulmanız lazım. Bakın bu önemli. Mızrak bulmanız lazım. Giriyorsunuz oyuna, ya mızrak buluyorsunuz ya da silah olan bir klasla başlıyorsunuz. Elmas düşüren bir tane base var ya arkadaşlar. Savaşıyorsunuz da sandık açıyorsunuz, elmas çıkıyor. Orayı bir kere tamamlıyorsunuz. Ama ikinci seviyesini yapmıyorsunuz arkadaşlar. Hemen çıkıyorsunuz oyundan, tekrar giriyorsunuz. Tekrar ilk seviyeyi tamamlıyorsunuz. Kapatıyorsunuz, tekrar giriyorsunuz, tekrar ilk seviyeyi tamamlıyorsunuz. Böyle böyle sürekli bunu arka arkaya tekrarlayarak çok kolay elmas kasabilirsiniz arkadaşlar hızlı bir şekilde. Hatta yanınıza birini daha alın. Bakın yanınızda ne kadar çok arkadaşınız olursa o kadar hızlı bir şekilde bitirip bitirip elmas kasabilirsiniz arkadaşlar ve kolay bitirirsiniz yani fazla kişi olduğunuz için de. Taktiğin birisi bu. Şimdi geldik diğer taktiğimize. Bu zaten bilinen bir taktik arkadaşlar, rozet tamamlayın. Kesinlikle buradaki rozetleri hızlı bir şekilde tamamlayın. Abi gidin hepsini yapın ya. Yani deneyin, anladınız mı? Hani beş yüz gün kalmayı deneyin, kurbağayı kesmeyi deneyin, iki yüz elli gün kalmayı deneyin.
Bunların hepsini yapın arkadaşlar. Gösterdiğince de zaten böyle kafanıza da çıkıyor. Bunların hepsini kesinlikle arkadaşlar yapın, yapın, yapın. Yaparsanız çok hızlı bir şekilde elmas kasarsınız. Bunları zaten yapmışsınızdır diye düşünüyorum arkadaşlar ya. Bunlar çünkü kolay bir şekilde yapılıyorlar. Başka bir taktiğimiz de şu arkadaşlar. Hani kodların çoğu yalan malan diye bahsetmiştik ya. Arkadaşlar oyunun grubunu takip edin. Twitter'ını, X hesabını falan takip edin bu oyunun. Orada zaten kod çıkarsa, gerçek kod çıkarsa muhtemelen kendileri paylaşırlar. Bu sayede direkt hızlı bir şekilde ilk siz görebilirsiniz. Yani YouTube'dan elmas videolarına bakmayın çünkü yalan kodlar da oluyor. Yani bugün bunu görmüş olduk. Ben bir sürü video baktım. Oradan kodları topladım. Bir tanesi doğru çıktı, gerisi yalan çıktı yani. Neyse, sizin için deniyoruz yani. Arkadaşlar bir diğer taktiğimiz de şu. Bakın bu taktik güzel bir taktik. Hem güzel bir taktik hem de aslında bu zor bir taktik. Şöyle yapacaksınız. Arkadaşlar please donate oyunları var ya Roblox'ta. Onlardan falan donate almaya çalışın veya kendi Roblox oyununuzu yapın. Oradan item satın, oradan almaya çalışın ve Robux kazanın yani ve bu sayede buradan yüzlük, dört yüzlük elmaslar alabilirsiniz. Yani bu çok zor bir taktik arkadaşlar açıkçası. Yani bayağı zor ama bunu yapanlar var. Bayağı yapanlar var. Yabancılardan özellikle bunu çok yapan varmış. O yüzden bunu da söylemek istedim sizlere. O zaman arkadaşlar video like, yorum atmayı unutmayın. Ben gerçek kodlar gelirse bunların anında videosunu zaten sizin için çekerim ve kesinlikle oyunun yeni güncellemesi videosunu izlemeyi de unutmayın. Onu da paylaştım. Biz kanalımda güzel videolar var. Hepsini izleyebilirsiniz. Kendinize bakın. Bay bay.